Afyon'dan katılım sağlıyoruz fuarımıza. Yaklaşık 10 yıldır bir sürecin içerisinde Şanlıurfa halkıyla ürünlerimizi buluşturuyoruz. Memnunuz, onlar bizden memnun. Gene bu sene geldik, tekrardan ürünlerimizi satışa sunuyoruz. Ya, sucukta yani etin memleketi olmaz. Nerede yapılırsa, düzgün ürün kullanılırsa her yerde aynı kaliteli ürün çıkar. Tabii ki baharatların farklılığı var. Herkesin bir farklı yoğurt yiyişi var. Çok acılı baharatlı ürünleri tercih etmesinler. Etin ayıbını örtmek için yapılan bir taktiktir o. Yani çok baharatlı ürünleri tercih etmezlerse illaki kaliteli ürüne yaklaşırlar yani. Dediğim gibi 10 yıldır sabit müşterilerimiz var. Ürünlerimizi devamlı alıp biz bir daha gelinceye kadar dolaplarında saklayan müşterilerimiz var. Her geldiklerinde yoğun tabii bir ilgiye ulaşıyoruz. Fuarımıza bekliyoruz.